Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün A V M'de oyun alanına geldik. Şimdi ise araba sürüyoruz. Nasıl eğleniyor muyuz gençler?
Şuradan geliyor oluyorum.
Hadi görüşürüz. Çok güzel gidiyor ama bak araba. Ay Çınar dikkat et. Trenle çarpışacaksınız. Çınar dur dikkat et. Yavaş. Ben olsam bu kadar iyi süremezdim bence. Masal Ada. Masal Ada. Güzel mi? E senin direksiyonun dönmüyor mu anneciğim? Yine tren geliyor. Cuf cuf. Dikkat. Çınar direksiyon hakimiyetin on numara. <laughs> Çok güzel değil mi? Kızım önüne bak ya. Sen nasıl şoförsün böyle bana bakıyorsun? Bence bu oyun alanından daha eğlenceli. Ne diyoruz? He? Bu mu oyun alanı mı? Bence bu çok güzel. Süre mi bitti? Eyvah süremiz bitti. Eyvah eyvah eyvah. Koş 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 koş. Süremiz bitmiş. Gidip aracımızı teslim ediyoruz şimdi. Süremiz bitti. Ne çabuk bitti süremiz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ya niye?
He?
Niye öyle?
Süreniz bitti.
Niye?
Ada süreniz bitti.
Ya bir de motor.
Güzel miydi? Ne?
Bir de motor.
Bir de motor.
Lütfen. Bir de motor.
Aa bak motor gidiyor motor.
Bir de motor istiyorum.
Bayraklarımızı unuttuk koş.
Arabayı ver, bayrakları unutun.
Anne. Ya bir de motor var.
Anneciğim. Çınar'cığım arabaya bindik.
Şu kırmızı. Ama bir şey
Bence gayet güzeldi.
Evet.
Hadi gelin biraz eğlenelim.
Çocuklar karnımız acıktı mı? Karnımız acıktı mı?
Acıktık mı? Hadi bakalım.
Bağırsana.
Bugün sizin gününüz. Ne yemek istiyorsanız.
Baba. Biz arabaya bindik.
Tamam, nereden gidiyoruz şimdi? Hadi bu taraftan gidiyormuşuz.
Buradan çıkalım.
Biz arabaya bindik.
Bu taraftan gidiyoruz adacığım, evet.
Biz arabaya bindik. Şu araba.
Şuradan çıkalım hele ya. Burada merdiven daha yakın. Gelin. Asansör mü kullanalım?
Yok, gel gel.
Tamam, o zaman buradan çıkalım. Gelin.
Gel.
Babanın elini tut anneciğim. Çok kalabalık ya bugün.
Evet.
<laughs>
Anne bir şey söyleyeceğim. Çok iyi sürdü.
Söyle.
Nasıl? Nasıl biliyor musun?
Nasıl?
Şöyle sen geç onu yanından böyle geçti ve şu şeyden böyle geçti. Aynı ya. Bir şey geliyor.
Evet.
Bir şey geliyor. Motor geliyor.
Motor geliyor, motor geliyor.
Hadi asansöre biniyoruz.
Bay bay.
Durun. Masal. Gelin.
Bay bay. Nereye gidiyorsunuz? Beni bıraktınız. Dış sesinizi burada unuttunuz.
Çünkü
Adaya. Peki siz hamburger dışında bir şey sevmiyor musunuz ya?
Hamburger.
Bence buradan devam edelim yukarıya çıkmaya. Gelin arkadaşlar.
<laughs> Pat diye çarptın, farkında mısın çocuğa?
Arkadaşlar gelin.
Adanın babası yanında olduğu için şu an çok keyifli. Zıplayarak gidiyor. Ada sen ne yemek istiyorsun?
Hamburger.
Bence başka bir şey yiyelim. Hep hamburger hep hamburger olmaz ki.
Baba.
Ay Popeyes çok farklı.
Baba.
Bence bugün ne yiyelim biliyor musunuz?
O çok mu farklı?
Bak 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 bak.
Ne yiyelim?
İskender.
İskender diyor.
İskender.
Diyorum. Hayır, tabii.
Evet Çınar, sen İskender de çok seviyorsun.
Bu küçük İskender.
Peki sen tarafını seç.
Aa, bizim sınıfta İskender diye biri var.
İskender mi Popeyes mı? Sizi sınıfta.
Baba, şu kadar. Küçücük.
Niye? <laughs>
Küçücük. Benim burama kadar geliyor.
Sen okula gitmiyor musun?
Benim burama kadar geliyor.
İskender mi?
Hı hı, çok küçük buraya.
Küçük değil, aynı yaştasınız. Boy olarak mı küçük demek istiyorsun?
Şuraya.
Herkes önüne.
O seni geçerse ne olacak seneye? Belli olmaz.
Büyük İskender olacak.
Büyük İskender olacak. Ha ha ha. Çok komik.
Şimdi küçük İskender.
Geçemez ki.
Neden geçemesin? Çok güzel beslenirse, sağlıklı ve düzenli beslenirse geçer. O işler belli olmaz anneciğim.
Abi Abi kaşar.
Abiş mi geçer? Ay sen de çok abişçisin ya.
Aa, piyano.
Yine mi var bir şeyler?
Piyano, piyano, piyano.
Piyano mu var? Nerede?
Orada.
Aa, piyano var.
Aslında büyüdü küçüldü belki piyano da alalım.
Çınar. Hadi gelin, tamam, devam edin.
Evet, çok güzel. Ay ay ay.
Ay ay ay.
Selfie şeyi de var bak. Kamerayı seçiyorsun.
Piyanomuzu şu an mevcut evimizde yer bulamıyoruz. Değil mi?
Odamda buluyoruz. Anne biz, biz sen sen aşağıya geç. Ben de oraya geç.
Evet.
Anne. Anne.
Evde her yeri metreyle ölçtük ama şu an piyano için bir yer bulamadık.
Bulamadım. Ama biz e, bizim odaya olabilir.
Dur anneciğim, dur. Dur, bir kardeşin söylesin.
Sen sen A V M'deyken ben oradan geçtim ve sen oradan.
Siz Asel'le A V M'deyken hep oradan geçip oynadınız, doğru mu? Kalabalık olduğu için şu an sesin çok az geldi. Ben söyleyeyim ne dediğini.
Sadece bir yer bulduk piyano. Benim odam. Yatağı çevirip e, koyabiliriz.
Evet, yatağını çevirip kurabiliriz.
Benim odamda.
Hadi gelin.
Cumhuriyet.
Toyşo. Bak orada da bayrak asmışlar.
You make me a choice.
Evet. Onların şeyini, logosunu çekmek istemiyorum. Geçen videoda bize ne dediler? Burada video çekmek yasak dediler.
Evet. O yüzden çekemedim.
Aynen, çekmek istemiyorum o yüzden.
Çekiyor inşallah.
Hadi koşun, sıraya girin. Kim alacak bugün yemekler kimden? Çocuklar, bugün yemekler kimden?
Bence Çınar, Çınar'dan olsun ısmarlasın. Bize yemek ısmarla Çınar.
Çınar, sen ısmarlayacak mısın bugün? Çınar, sen ısmarlayacak mısın bugün?
Aa, biz bundan almıştık.
Ben telefondan söyleyebilirim.
Hı?
Gelin.
Bundan
Bence de telefondan
Sıra beklemeyelim.
almıştık.
söyleyelim. Hadi gelin.
Biz bundan almıştık.
Evet. Hadi koşun.
Ben yer, ben bulacağım yer. Yer ben bulacağım.
Tamam, hadi bul bana güzel bir yer.
Ben telefondan söyleyebiliyorum ya, sıra beklemeyelim. Tamam.
O şeyden, telefondan söyleyecek baban, sıra beklemeyelim diye. Sen bize güzel bir yer bul. Gerçekten çok kalabalık.
Çınar'cığım güzel. Bak oralar hep boş. Orayı bulabilirsin bize.
Bir şeyinse, bir şeyinse e, oynanayla geldim.
Nerede?
Orada.
Evet, oyun alanında. Orası çok şey dolu. Şuraya oturalım gel Çınar.
Bura. Oyun parkı var mı?
Tamam, oraya gidersiniz yemekten sonra.
Orada da bir kişilik yer var.
Hadi gidelim o zaman. Oraya gidelim. Burada oyun ol- alanı olduğu için burayı tercih ediyorlar ama bence burası kalabalık. Ada diğer taraf daha sakindi.
Buradayım. Buradasın.
Burada oturalım hadi.
Aynen.
Siz de orada oyun alanında oynayın. Olur mu? Tamam hadi siparişlerimizi söyleyelim.
Yemekler gelene kadar gidebilirler.
O zamana kadar kapatalım videomuzu,
Sorun.
Ne bizi çekiyor?
olur mu? Ne oldu?
Şurada buralardan çek.
Tamam.
Hayır, hayır, hayır.
Şimdi telefondan sipariş vereceğiz ya. Anlaştık mı? Ay çok yakışıklısın sen ya.
Arkadaşlar ben YouTube'a sabah üç tane video attım. İzlediniz mi?
Benden gizli attın ama. Değil mi? Odana gidip çekmişsin.
Sabah daha yeni çektiğim video e, bayağı görüntüleme almış.
<laughs> Kaç görüntüleme almış.
Bilmiyorum.
<laughs> Yiyeceğim seni ya.
Babamın telefonundan bakayım mı?
Bakabilirsin.
Babam.
O zamana kadar videomuzu kapatıyoruz çünkü biz çok açık acıktık. Yemeğimizi yiyoruz, sonra da oyun oynuyoruz. Değil mi?
Videomuza like atmayı.
Ne diyorduk?
Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. <laughs> Kalp yap bir daha da. Kalpler. Sen de yap. Hoşçakalın.